Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Adayı Yeniden Refah Partisi adına seçim çalışmalarını sürdürüyor Selçuk Geyveli. Sayın Başkan, Pazar günü seçimler var. Bu süreci en üst perdeden değerlendirmeye çalışıyorsunuz. Bu süreçte nerelere gittiniz, kimlerle bir araya geldiniz, neler yaptınız, neler yapacaksınız son 2-3 gün?
Evet, Sakarya'nın 16 ilçesini en az ikişer sefer dolaştık. Kimilerine daha fazla gittik ve merkez ilçelerde hemen hemen her akşam programlar yapıyoruz. Görmüş olduğumuz şu ki artık bu seçimler bir yerel seçimlerden, hizmet seçimlerinden çıkmış bir referanduma dönüşmüş durumda. 22 yılın sonunda bütün TÜİK verilerine gerilen Sakarya'yı ve spor kenti olan Sakaryaspor'un da artık umudu Yeniden Refah Partisi. Halk artık bir değişime inanmış durumda ve bu değişimi bizimle gerçekleştireceklerini bildiği ve gördükleri için de tabanda da artık seçmenle bir ittifakımız var. İnşallah en büyük ittifakı biz milletimizle beraber yapmış durumdayız. 31 Mart'ta bu değişimi gerçekleştireceğiz. Bu birinci vaadimizdi. İkinci vaadimizde umut. İnşallah artık refah var, artık çare var. Bizler tabii burada ticaret kurulu politikalarında 8 tane profesör ve STK'larla beraber, Milli Siyasi Kurulu'nda 300 küsur profesörlerle beraber çalışan, genel merkezde Türkiye yönetmek üzere çalışan bir adayınız, siyasi yapı olduğum için şu an için Sakarya'yı yönetmek bize küçük gelir.
Siyasi yapısını.
Allah'ın izniyle biz Sakarya'yı gerçek anlamda ve Sakaryaspor'da hak ettiği Avrupa Liglerini taşıyacak olan ben adayım. Dolayısıyla halkın içinden geldik, halkın sesiyiz, halkın vicdanıyız. Bugün kalkıp şu an Sakarya'da herhangi bir şekilde artı bir veri koydukları en küçük bir olay yok. İnşallah bizler geldiğimizde tarımda, hayvancılıkta, sanayide, ekonomide inşallah Türkiye'yi de aynı şekilde çalışan belediye başkan adaylarımız olduğu gibi burada da üreten, çalışan, istihdam sağlayan bir yerel yönetimlerin olduğunu göreceğiz.
Yerelde durum bu. Genelde de gerçekten Yeniden Refah Partisi'nde bir sıçrama görüyoruz. Bir heyecan fırtınası görüyoruz. Aynı zamanda yerelde siz de Refah Partisi'ni temsilen Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak bu süreci en üst perdeden değerlendiriyorsunuz. STK'lara gittiniz. Orada destek nasıl? Gittiğiniz il ve ilçelerde halkın yaklaşımı refaha nasıl?
Açıkçası halk şu an için refahı çok özlemiş ve bizi hasretle ve dualarla, gözyaşlarıyla karşılıyorlar. 7'sinden 70'ine artık biz toplumla hemhal olmuş olan bir durumdayız. Ve şu an SATSO başta olmak üzere bütün siyatları, bütün dernekleri ve şehrin gerçek anlamda kanaat önderlerini dolaştık.
Onların da umudu biziz. Bunları şu an için sessiz bir şekilde dillendirebiliyorlar. Açıkçası gönüllerinin ve vicdanlarının sesini topluma duyurma noktasında hala yutkunmaları var. Bakın burası bizim il başkanlığımız. İl başkanlığımızın önünde kalkıp da afişlerimize, pankartlarımıza bile müsaade etmiyorlar. Ve bizim sesimizi kısmaya ve toplu yaptığımız mitinglerde bizi tehdide varacak şekilde katılanları mesajlarla beraber şantaj yapıyorlar. Sosyal yardımları kesmekle ve hatta kesiyorlar. Şu an Sakarya'da dün akşam yeni iftardan çıktık. Şurada şu meydanda bir genç kızımız uyuşturucu batağına saplanmış ve orada kendinden geçmiş bir şekilde duruyor. Tabii ki 22 yılın sonunda Sakarya bunu hak etmiyor. Özellikle Sakarya'da böyle bir fotoğrafın, manzaranın olması bizleri ziyadesiyle üzüyor. İnşallah biz 31 Mart'ta bu Sakarya'yı teslim alacağız. 11 ilçede biz öndeyiz. Diğer 5 ilçede de başa güreşiyoruz. Bunu büyük şehir için söylüyorum.
Bir dönem yaptığınız bu havuz sistemini de herhalde bu 10, 15-16 ilçe belediyesiyle bir araya gelip bir planlamanız da var değil mi?
Evet, bizler kalkıp hep söylediğimiz şey şu, bütün STK'larda ve belediye başkanlarımıza. Artık israfa son vereceğiz. Rant belediyeciliğini bitireceğiz. Dolayısıyla ahlaklı belediyecilikle beraber biz topluma hizmet ederken 16 ilçenin ihtiyaçlarını satın almalarını ve hizmet noktasındaki yapacaklarımızı ortak havuzla yapıp inşallah kalkıp faiz batağına, borca batmış olan belediyeyi biz borçtan ve faizden çıkartacağız. Şurada 1750 metrelik nostaljik dedikleri tramvayı dahi kuramayanlara karşın biz bütün ilçelerimizi birbirine bağlayacak raylı sistemle artık uzakları yakın kılacağız. Geyve'yi Karasu'ya bağlayarak inşallah orada vatandaşlarımızın denizle buluşmasını, Hendek'in kalkıp Akyazı'nın Koca Ali ile buluşmasını temin ederek artık hem şehirler ilçeler arasındaki, şehirde ilçeler arasındaki bu
Entegreyi tamamlayacaksın.
tamamlayacağız. Hem de artık 4 mevsimin yaşandığı 12 ay kalkıp hepsinin ayrı ayrı güzellikte olduğu şu doğanın muhteşem olduğu nehirleriyle, deniziyle, gölleriyle, ovaları, yaylalarıyla beraber Sakarya'yı turizmin de başkenti yapacağız. Ama burası Balkan göçmenleriyle, manavlarıyla, Kafkas göçmenleriyle, Doğu, Güneydoğu ve Karadenizlerle tam bir imparatorluk bakiyesi. Onun için burası kültürün başkenti olmayı hak ediyor. İnşallah burası biz kültürün başkenti yapacağız ama burada hep alt kültürlerle beraber bir şekilde birbirini tanımaya gelen insanların burada artık bir üst kimlik Sakaryalılıkla birlikte hemhal olmalarını ve artık burasının gerçek anlamda bir büyük şehir olmasını temin edeceğiz. Bugün şehre girişte herkes görüyor. Diğer yerlere de gidiyorsunuz. Bu şehirde ruh bırakmadılar. Şehrin kalkıp bir dokusu yok, kültürü yok, kokusu yok. Yani eski mahalle kültürlerimiz yok oldu. Bugün deprem yaşanmış olan ve altyapısıyla, üst yapısıyla tekrardan kurulma noktasındaki olan Sakarya'nın 22 yıl sonunda gelmiş olduğunuz noktaya bakın. Şurası kalkıp Sakarya'nın meydanı. Beton yığını. Başka bir şey yok. Burada küçük küçük işletmeler var. Bu küçük küçük işletmelerle beraber hepsi kendini kurtaran ama reklam olan. Hepsine girdim, sordum az önce. 20-25 kişinin uğradığı söylüyorlar. Biz burada kalkıp da belediye eğer bir pazarı dengeleyecekse o zaman bunu farklı bir şekilde biz tanzim satışları yapmamız lazım. Şurası Sakarya'nın en çok müracaat ettiği, gezdiği, ihtiyaçlarını gıdasal anlamda karşıladığı bir yer. Ve buradaki şu katlı pazarın hali içler acısı. Dökülüyor tel tel. Bina dökülüyor.
Gerçekten öyle.
Efendim çamurlarıyla, efendim oradaki imkansızlıklarla, karanlıkla, yani artık güvenli olmayan bu Sakarya'da güvenli olmayan yapılar ve çok sağlıksız olan bir çalışma alanlarıyla inşallah biz Türkiye'nin en modern Avrupalarda var olanı buraya getirip de biz öyle bir katlı pazar yapacağız ki burada herkes imrenerek bakacak. Sakarya bunları hak ediyor.
Peki başkan, 2 gün sonra, 3 gün sonra yani 31 Mart Pazar günü seçimler var. Sakaryalı'ya, seçmene son bir mesaj verin. Derleyip toparlayalım, kapatalım.
Evet, hiç umutsuz olmayın. Artık bir alternatifiniz var. Artık AK Parti'nin tek kale maç yapmalarına müsaade etmediğimiz Sakarya ve Türkiye'de Allah'ın izniyle biz 31 Mart'ta Sakarya'yı teslim alacağız. Sizlerin teveccühüne ve buradaki bilince ve sizlerin o desteğine biz inanıyoruz. Bunu her yerde gösteriyorsunuz. İnşallah 31 Mart'ta bu zaferimizi kutlamak adına sizi bu demokrasi meydanına davet ediyorum. Hep beraber kutlayacağız. Artık rant belediyenin son vereceğiz. Nedir bu? Sizin alın terinizi ve vergilerinizin haram sofralarında yedirilmesine müsaade etmeyeceğiz. Liyakatsiz, ehliyetsiz partiliydi, yandaştı diyerek alım yapmalarına hiçbir şekilde müsaade etmeyeceğiz. Artık ahlak dediğimiz olayda konuşmaktan imtina etmediğimiz bu rezillikleri halkımız biliyor. Biz bunları söylemeyiz. Ama burada yönetim noktasında da eksiklikleri bütün halkımız görüyor. Sakarya hak edileni bekliyor. Sakarya refahı bekliyor. İnşallah 31 Mart Sakarya'nın kurtuluşunu ilan ettiğim tarih olacak.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Halkımıza mutlaka nereye oy verirlerse versinler bu demokrasi yarışına katılmalarını ve sandıkta oy vermelerini bekliyorum. Herkes için hayırlı olsun. Ben teşekkür ediyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Yani.